4 ay oldu. 4 koca ay. Ama nereden bilebilir? Ben niye böyle konuşamıyorum ya? 4 ay oldu. Ama nereden bilebilirdiniz ki tekrar geri dönecektim. Evet. Bugün sizlerle bayağı eski ve hala nasılsa canlı bir kitleye sahip olan bir FNAF Fan Game oynuyoruz. Five Nights at Sonic's. Evet, o kadar. Ben sizin için ilk geceyi geçtim ve şu an ikinci gecedeyiz. Hayır. Telefon aramasına ihtiyacım yok. FNAF 1'in nasıl oynanacağını biliyorum. Şimdi elimizde Sonic var, Yoshi var. Mario nereye gitti lan? Ha, Mario var. Bir de şurada bir karakter daha vardı. Tam hatırlamıyorum. Ve bizim görevimiz hayatta kalmak. Evet, çok basit bir şekilde. Şimdi oyun bayağı eski diye biliyorum. Yani 5 oyun var seride. Ama çoğu da orijinal oyunları sadece nasıl diyeyim yeniden çizilmiş versiyonları. Elimde oyun kalmadı yani. Ama yakında sizlere daha güzel videolar sunabilmek için araştırma yapacağım. Hepsi sizin için. Mario kapıyı tutuyor. Yoshi gitmiş. Yoshi burada. Yani yeni film çıktı Super Mario Bros diye sanırım. Çok güzel filmdi. Vallahi helal olsun, adamlar tam yapmış yani. Çok güzel yapmışlar. Bekle. Mario burada. Enerji o kadar büyük bir sıkıntı değil sanırım. Ama karakterler yani biraz aktif. İlk gecesinde bayağı aktif olduklarını söylemem lazım. Bak, kameranın önünde adam gelmiyor. İnat ediyor. Yoshi orada. Hala o karakter yerinden çıkmadı. Sonic orada. Mario kapıyı çok sevmiş. Valla tek diyebileceğim şey o. Oyunun yani portunu bulmak zordu. Ama buldum. Tamam, geri gitmiş. Orijinal oyunla o kadar alakası olduğunu söyleyemem ama yani hiç yoktan iyidir. <laughs> Ve burada Sonic'imiz var. Ama Cupcake ne alaka onu anlamadım. Yani Cupcake'i tutacak kimse yok. Ve tekrar burada. Allah'ım bir karar ver Mario. Geleceğim mi gelmeyeceğim mi ya? Ayrıca hiçbir dönme mekaniği yok. Perspektif yok. Ayrıca karakterler aynen böyle gittiğini anlıyorsunuz. Çünkü şurada hani genelde çıkar ya Bonnie. O çıkmıyor. Neyse şu an tamam, Mario gitmiş.
Mario'nun gittiğini bildiğim halde niye ışık yakıyorum sormayın. Bağımlılık gibi bir şey. Karakterin orada olmadığını bilirim ama yine de ışığı yakarım. İki taraftan geliyorlar. Ayrıca birinci dönem bitti okullarda. Sonra da biraz zamanım oldu. Büyük ihtimalle çoğu kişi karne almıştır. Almadıysanız da inşallah ikinci dönemde düzeltirsiniz. Beni soracak olursanız son haftanın yani yarısına kadar hiçbir umudum yoktu takdir alacağımla alakalı. Sonra bir baktım takdir alıyorum. Dedim umurumda değil. Hiç de tartışmadım yani. Tamam. Abi Mario niye geri gidiyor ya? Adam geri gitti gördünüz. Hadi bir şey diyeceğim. Fan animasyonu o kadar iyi editlenmiş ki. Çok sevdim. Helal olsun. Adamlar yememiş içmemiş animasyona parayı basmış. Heh. Bak Yoshi burada. Benim güzel yeşil arkadaşım. Sonic orada. Müthiş. Böyle beklerlerse bitireceğiz geceyi. Saat 4. Enerji 51. Müthiş gidiyoruz. Müthiş. Tamam. Sonunda abi kapıya geldi. Sonunda gece bitiyor. Adamlar yeni kapıya geldi. Yeni kapı. Yeni kapı. Evet, yeni kapıya geldiler gezmeye. Gerçekten öyle bir yer var mı? Editçi Mehmet olarak söylüyorum ki evet. Var. Arkadaşlar güncelleme Mario kapıda.
12 seconds later.
Mario yok. Oyunlar varsa heh. Ayrıca önerebileceğiniz fan oyunları varsa söyleyin. Oynarız. Oynarım. Oynarlar. Yani biz. Ayrıca Yoshi kapıda ve seviyorum ya böyle kapıda gözüktüklerinde. Yani ne kadar stratejik bir şekilde zeki olur bilmem de.
Benim için daha kolay.
Saat 5, enerji 32. Bence güzel. Harika. Splendid. Mario nerede lan? Yoshi kapıda da Mario yok. Hiçbir yerde yok. Ofiste deme bana. Ofiste dersen aramız bozulur. Ama aslında FNAF 1'in en iyi özelliklerinden biri de hani sanırım Freddy içeri girince biraz bekleyip jumpscare atıyordu. Böyle merak ediyorsunuz. Nerede bu diyorsunuz. Sonra ölüyorsunuz. Yani o ölmeden önce birkaç saniye bir korku çok güzeldi. Hiç yaşamadım ama seviyorum FNAF'ın yaptığı o küçük şeyleri.
Bitti lan. Bayağı hızlıydı. Ve sandığımdan çok daha kolaydı. Foxy'yi görürüz sandım. Yani Foxy'nin buradaki ismi neyse. Görmedik. Garipti. Gece 3. Hayır, hayır dinlemeyeceğim. Buradaki Phone Guy'ın çok kötü olduğunu hatırlıyorum. Yani bildiği vergi açısından bildiği vergi, evet bildiği vergi. Verdiği bilgi açısından kötü olmadığını hatırlıyorum da yani ses olarak oyunun sesine karıştığını hatırlıyorum. Sanırım bugün burada kapamamız yeterli. Ayrıca kamerayı kapama butonu nerede lan? Bir dahaki sefere görüşürüz. Kendinize bakın. Allah'a emanet olun. Çıkış yapmayı bile unutmuşum be.